Yemek adasına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün pratik bir şekilde patates dizmesinin yapımını göreceğiz. üç yüz elli gram kıymanın üzerine bir baş kuru soğan, dört diş sarımsağı küçük bir el rondosunda parçaladım. Kekik, kırmızı toz biber, kimyon, karabiber, tuz, sevdiğiniz baharatlardan kullanabilirsiniz. Hepsinden bir tatlı kaşığı, karabiberden bir çay kaşığı kullandım. üç yemek kaşığı da galeta unu ekleyerek güzelce yoğuruyorum. Baharatların miktarını da videonun altına yazacağım bütün malzemeleri. Güzelce yoğuralım. Çok iyi yoğurduktan sonra en az yarım saat dinlendirelim. Bu arada sekiz adet patatesin kabuklarını çıkardım. Güzelce yıkadım. Daha sonra gösterdiğim şekilde dilimliyorum. Yarım santim kalınlığında. Evet. Patatesler doğrandı, hazırdır artık. Şimdi köftelerin şeklini verelim. Cevizden biraz daha büyük parçalar koparalım. Bu şekilde köfte formunu verelim. Evet, köfteler de hazırlandı. Şimdi tepsiye dizelim. Bir patates, bir köfte olacak şekilde tepsiye bu şekilde yerleştirelim. Yuvarlak tepsi kullandım. Borcam da kullanabilirsiniz. Bu şekilde hepsini düzgün bir şekilde yerleştirelim. Eğer tepsinizde yer artarsa domates, biber ortasına ekleyebilirsiniz. Benim malzemelerim tam yettiği için kullanmadım. Hepsini güzelce dizelim. Dizdim. Uçlarından kestiğim patatesler arttı. Onları da şöyle bir köşesine yerleştiriyorum. Ziyan olmasın.
Daha sonra sosunu hazırlayalım. Bir yemek kaşığı domates biber salçası karışık. Üzerine bir tatlı kaşığı kekik, yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Bir su bardağı sıcak su ekledim. iki yemek kaşığı da sızma zeytinyağı kullanıyorum. Şimdi domatesin, domates salçasının güzelce erimesi için çok iyi karıştırmamız gerekiyor. Bir tatlı kaşığı da pul biber ekledim. Çok iyi domatesi ezelim, bu şekilde eritelim. İçinde erisin domates salçası, böyle pütür pütür kalmasın. Topak topak olmasın içinde salça. Daha sonra bütün malzemelerin üzerinden dikkatli bir şekilde dökelim üzerine bu şekilde. Sosunu bütün malzemeye yayalım önce. Daha sonra kalan malzemeyi üzerine dökebilirsiniz. Her tarafını sosla buladıktan sonra. Fırınımı çalıştırdım. yüz doksan derecede ısınıyor. Yaklaşık bir saat pişireceğim. Ama herkesin fırını pişirmede farklılık gösterebilir. Patatesler yumuşayana kadar fırında pişirmemiz gerekiyor. Yemek pişti. Patatesleri kontrol ettim. Yumuşacık olmuş. Bu da güzelce piştiğini gösterir. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olursanız da mutlu olurum. Afiyet olsun.